Netflix öyle geniş bir içerik yelpazesine sahip ki bazen gerçekten harika diziler bile gözden kaçabiliyor. İşte bugün Netflix'in en çok göz ardı edilen ve aslında çok daha fazla değeri hak eden dizilerinden bazılarına göz atacağız. Hızlıca ilk durağımızdan Netflix'in nadir savaş dizilerinden biriyle başlayalım.
All denne tiden som bare går og går og vokser seg til noe så ubegripelig og skremmende stort.
İlk yapımımız gerçek bir hikayeye dayanıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın kaosunun ortasında silahsız ve eve dönüş yolunu kaybetmiş iki Norveçli denizcinin hikayesini izliyoruz. 2022'de film olarak yayınlanan bu yapım daha sonra 3 bölümlük mini bir diziye dönüştürülmüş. Dizi filmi genişletip hikayeyi daha derinlemesine işliyor ve oldukça duygusal bir yapı kuruyor. Burada devasa savaş sahneleri yok. Onun yerine dostluk, fedakarlık ve sıradan insanların yaşadığı inanılmaz olaylara odaklanıyor. Dünya parçalanırken insan ruhunun dayanıklılığını hissettiren yoğun ve güzel bir dizi ortaya çıkıyor. Özellikle savaş ve tarih meraklıları için kaçırılmayacak bir yapım. Sırada Netflix'in en iyi zombi dizilerinden biri var. Hikaye zombi kıyametinin ilk günlerinde geçiyor ve kızından ayrı düşen bir annenin tehlikeli yolculuğunu anlatıyor. Onu yeniden bulmak için çıktığı bu yolculuk tam anlamıyla saf bir hayatta kalma mücadelesine dönüşüyor. Dizi hızlı tempolu, saldırgan ve gerilim dolu bir atmosfere sahip. Aslında ana hikaye bir ön bölüm niteliğinde olsa da ton olarak çok daha karanlık ve ciddi. Belki çok geniş bir kitleye ulaşamadı ama sadık izleyicilerini fazlasıyla etkiledi. Hatta Stephen King bile diziyi varoluşsal olarak tanımlamıştı. 2 sezon sonra iptal edilmiş olsa da izlerken tatmin edici bir deneyim sunuyor. Özellikle zombi türünün sert ve karanlık yanını görmek isteyenler için kaçırılmaması gereken bir yapım. Bir sonraki serimiz gerilim ve bilim kurgu severler için tam bir şölen. Hikaye ölümcül bir güneş felaketinde geçiyor. Güneş ışınları yeryüzüne düştüğü anda öldürücü hale geliyor ve hayatta kalmak isteyen bir grup yolcu sürekli batıya doğru uçarak güneşin doğuşundan kaçmak zorunda kalıyor. Dizi sürükleyici temposu ve gerilimiyle baştan sona sizi ekrana kilitliyor. Aslında hiçbir zaman tam anlamıyla ana akım olmadı ama kendine ciddi bir hayran kitlesi oluşturdu. Eğer kıyamet temalı bilim kurgu dizilerini seviyorsanız bu yapımı mutlaka listenize eklemelisiniz. Şu an dizinin her biri 12 bölümden oluşan 2 sezonu bulunuyor. Ancak hayranlar hikayenin tam olarak tamamlanması için hala en az bir sezon daha bekliyor.
Bu önerimiz muhtemelen Netflix'te en sevdiğiniz dizilerden biri olmaya aday. Doğu Londra'da geçen bu suç dizisi iki pudra şekeri satıcısının hikayesini anlatıyor. Yerel ticareti kontrol altına almak için her şeyi göze alan karakterleri izlerken diziyi özel kılan nokta kesinlikle kusursuz senaryosu oluyor. Buradaki neredeyse her karakteri aynı anda hem seviyor hem de nefret ediyorsunuz. Günlük pudra ticaretinin acımasızlığını gözler önüne sererken bir yandan da büyüleyici ve yürek burkan bir hikaye anlatıyor. İlk başlarda kullanılan argolar biraz kafa karıştırıcı olabilir ama izledikçe çok daha anlaşılır hale geliyor. Toplamda 5 sezon ve 32 bölümden oluşan bu yapım suç ve gerilim sevenler için kaçırılmaması gereken bir dizi.
Is everyone okay? What happened? Did anyone see? Someone drove a hot dog.
Sırada dijital platformda hak ettiği ilgiyi göremeyen bir komedi dizisi bulunuyor. Her bölümünde bolca konuk oyuncunun yer aldığı bu yapım tamamen utanç verici anlara dayalı bir skeç komedisi. Daha çok niş bir mizah anlayışına hitap ediyor ama eğer aşırı utandırıcı, yer yer gerçeküstü komedi türünü seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Dizi şu anda 3 sezon ve toplam 18 bölümden oluşuyor. Kısa sürede bitirebileceğiniz ama kafanızda uzun süre kalacak türden bir iş.
You hit like a girl, hard and with perfect form.
What now, Earp?
Şimdiki yapımımız çizgi roman uyarlaması doğaüstü bir western. Aynı isimli çizgi roman serisinden uyarlanan dizi efsanevi bir kanun adamının torununun torununu takip ediyor. Karakterimiz atalarından kalan büyülü silahı kullanarak diriltilmiş kanun kaçaklarıyla savaşmak zorunda kalıyor. Western, korku ve süper kahraman türlerini bir araya getiren ilginç bir karışım. Hedef kitlesini bulması zor olabilir ama kesinlikle eğlenceli ve Netflix'te yeterince değer görmemiş yapımlardan biri. Üstelik toplamda 4 sezon, 49 bölüm ve bir de özel bölümüyle oldukça kapsamlı bir seri. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Bist du ein Gott? Nur Götter können einen Mann zum Tode verurteilen.
Finaldeki yapımımız tarihi destanların hayranları için tam bir hazine. Özellikle Vikingler tarzı dizileri seviyorsanız buna bayılacaksınız. Hikaye milattan sonra 9 yılında Germen kabilelerinin Roma işgaline karşı birleşmesiyle başlıyor ve büyük bir orman muharebesine kadar uzanıyor. Dizi Vikinglere benzer bir atmosfere sahip ama daha kısa, daha öz ve tamamen gerçekçi bir olaya odaklanıyor. Avrupa tarihini değiştiren bu savaş hem karanlık hem de sürükleyici bir şekilde ekrana taşınmış. Sağlam prodüksiyon değerleri, geniş çaplı çatışmaları ve temposuyla kesinlikle Netflix'in en iyi tarihi dizilerinden biri. Toplamda 2 sezon ve 12 bölümden oluşuyor. Yani tadı damağınızda kalacak türden.
Evet, bugünkü listenin sonuna geldik. Sizce Netflix'te gizli kalan başka hangi yapımlar var? Yorum kısmında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.